Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi bir A Y T soru çözümlerimize başlıyoruz. Hemen ilk sorumuza bakalım. Birbirinden farklı A, B ve C doğal sayılar için bize verilen ifade bir tam sayı eşitmiş. Buna göre sıralama hangisine doğrudur diyor. Önce bize verilen ifadenin bir en küçük taban halini yazalım. altı üzeri A, iki üzeri A çarpı üç üzeri A olarak yazdım. on beş üzeri B'yi üç üzeri B çarpı beş üzeri B olarak yazdım. Bölü dokuz üzeri B, üç üzeri iki B, on üzeri C'yi de iki üzeri C çarpı beş üzeri C olarak yazdık. Burayı bir düzenlersek bölme işleminin kuralında tabanlar aynısı üstleri çıkartıyordum. Yani iki üzeri A eksi C çarpı üç üzeri buradan A ve B var, çarptığımda bunları toplayacağım. Yani üç üzeri A artı B bölümden de eksi iki B gelecek. beş üzeri de B eksi C olarak bulacağız. Eğer bu çarpımın sonucu bir tam sayıya eşitse benim kuvvetlerimin de hemen bakıyorum birbirinden farklı doğal sayılar olmasını istiyor. Demek ki kuvvetlerim A eksi C'miz sıfırdan büyük. Aynı şekilde A eksi B'miz sıfırdan büyük ve B eksi C'miz sıfırdan büyük olmak zorunda. Düzenlersem burada A büyük C, burada A büyük B, burada da B büyük C gelecek. Şu ikisini birleştirdiğimizde A büyüktür B'den, o da büyüktür C'den, yani Edirne seçeneğini buluruz. İkinci sorumuzda P ve R birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere yüz seksen çarpı R sayısı P sayısının tam bir katıymış. Burada yüz seksen çarpı R soruda çıkmamış, onu ayrıyetten yazdım. Buna göre P asal sayısı aşağıdaki sayılardan hangisini kesinlikle tam böler diyor. Bakın P sayısının tam bir katıysa yüz seksen çarpı R, o zaman yüz seksen çarpı R P çarpı K'ya, yani P'nin bir katına eşit olmak zorunda. Bakın hangisini tam böler diyorsa o zaman şuradaki yüz seksen ifadesini asal çarpanlarına ayıralım. Hemen bakın şu sağ tarafta ayırıyorum. ikiye böldük. doksan, kırk beş, on beş, beş ve bir. Yani burası iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç çarpı beş çarpı R olarak gelecek. Demek ki benim P sayım ikinin, üçün ve beşin tam bir böleni olmak zorunda. Burada buna uyan sadece Denizli seçeneği var. otuz sayısının asal çarpanlarına bakarsanız iki, üç ve beş olarak gelecektir. Yani cevabımız Denizli seçeneği olacak. Üçüncü sorumuzda x ve y pozitif gerçel sayılar olmak üzere pozitif olması önemli. X kare artı üç y karemiz sekize, iki x kare artı y karemiz de altıya eşitmiş. Buna göre x çarpı y kaçtır diyor. Bakın bunları şurada tekrar alt alta yazayım. Ondan sonra taraf tarafa toplayıp yok etme yöntemiyle x'imizi ve y'mizi bulmaya çalışacağız. Bakın şu yukarıyı eksi iki ile çarpıp bunları taraf tarafa toplarsam x kareler birbirini götürür. Eksi altı y kareli y kareyi topladım. Eksi beş y kare. Eksi on altı ile altıyı topladım. Eksi ona eşit olacak. Yani buradan y kare eşittir iki gelir. Y'miz de pozitif gerçel sayı olduğu için kök iki olarak bulunacak. Alttaki denklemde ya da üstteki denklemde fark etmez. Y gördüğümüz yere kök iki yazarsak x kare artı üç y karemiz kök ikinin karesinden iki, üç ile çarptım altı eşittir sekiz olur. Yani x kare de ikiye eşit. O zaman x'imiz de kök iki olarak gelecektir. Kök iki ile kök ikinin çarpımını istiyor bizden. Buradan da cevabımız Adana seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuza geldik. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere E B O P'ları ile ekoklarının toplamı iki yüz seksen dokuzmuş ve M artı N'miz iki yüz seksen dokuza eşit değilmiş. Buna göre M artı N toplamı kaçtır diye bir sorumuz var. M ifadesine x çarpı A, N ifadesine de x çarpı B dersek A ile B'miz de aralarında asal olsun diyelim. O zaman E B O P'ları M ile N'nin x'e eşittir. Ekokları da x çarpı A çarpı B'ye eşit olarak gelecektir. Dolayısıyla x artı x A B'miz iki yüz seksen dokuza eşit olarak gelecek. X parantezine alırsam bir artı A B eşittir iki yüz seksen dokuz diyebiliriz. Şimdi bu çarpımın iki yüz seksen dokuz olabilmesi için ya on yediye on yedi olması lazım. Yani x'imiz on yedi, bir artı A B'miz on yedi olabilir ya da bire iki yüz seksen dokuz olması lazım. on yediyi on yedi alırsam yani x eşittir on yedi ve bir artı A B'miz on yedi, A B'miz on altı dersem A ile B aralarında asalsa bire on altı olabilir. Ancak böyle yaparsak x çarpı A'dan M'miz on yedi gelecektir. X çarpı B'den de N'miz on yedi çarpı on altıdan iki yüz yetmiş iki olarak gelecektir. Fakat bizden istediği M artı N'nin iki yüz seksen dokuzdan farklı olmasıydı. Böyle bulursam iki yüz yetmiş iki ile on yediyi toplarsam cevap iki yüz seksen dokuz olarak gelir. Demek ki on yediyi on yediyi almayacağız. O zaman şuraları hemen bir temizleyelim. X'imiz bir, bir artı A B'miz de iki yüz seksen dokuza eşit olursa x eşittir bir. A B'miz de buradan iki yüz seksen sekiz olarak gelir. X bir A B aralarında asalsa dokuza otuz iki alabiliriz. X bir A dokuz ise M'imiz dokuz olarak gelecek. X bir B'miz otuz iki ise N'miz de bir çarpı otuz ikiden otuz iki olarak gelir. Dolayısıyla da toplamları kırk bire yani Adana seçeneğine eşit olacaktır. Geldik son sorumuza. A, B, C ve D gerçel sayılar olmak üzere A x kare artı B x artı on iki büyük eşittir sıfır. C x kare artı D x artı yirmi dört küçük eşittir sıfır. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için yukarıdaki tablomuz verilmiş ve çözüm kümemiz eksi iki eksi bir kapalı aralığı birleşim dört altı kapalı aralığı olarak bulunmuş. Buna göre A, B, C, D'nin toplamı kaçtır diyor. Bakın şuna birinci denklem, şuna da ikinci denklem diyelim. Önce Eksi bir ve dördün bir denklemimizin kökü, eksi iki ve altı köklerimizin de diğer denklemimizin kökü olduğunu bulmamız gerekiyor. Peki işaretleri nelerdir? Onlara bakacağız. Eksi bir ile dördün çarpımı negatif. Eksi iki ile altının çarpımı da negatif. Demek ki kökler çarpımımız negatifse, bakın burada kökler çarpımımız birinci denklemde on iki bölü a'dan negatif. İkinci denklemde de yirmi dört bölü c'den negatif olarak gelecek. Demek ki a'mızın ve c'mizin işareti negatif. X kareli terimlerin katsayısı negatifse o zaman işaretlemeye eksiden başlıyorum. Üst tarafta eksi, eksi, artı, eksi, eksi olarak, alt tarafta da eksi, artı, artı, artı ve eksi olarak gelecektir. Şimdi geldik A, B, C, D'yi bulmaya. Kökler çarpımımız o zaman hangisi hangi denklemimiz oldu? Onu bulalım. Üstteki ikinci denklemimizken alttaki birinci denklemimiz olarak gelecek. Birinci denklemimizin kökler çarpımına on iki bölü a demiştim. Eksi iki ile altının çarpımından eksi on ikiye eşitse a'mız buradan eksi bir olarak bulunur. Aynı şekilde ikinci denklemimizdeki kökler çarpımı yirmi dört bölü c'den eksi bir çarpı dörtten eksi dörde eşittir. C'miz de buradan eksi altı olarak bulunacak. Geldik şimdi B'mizi ve D'mizi bulmaya. Onu da kökler toplamından bulabiliriz. Bakın eksi B bölü A'mız, yani A'mızı kaç bulmuştuk? Eksi bir, eksi B bölü eksi birimizin kökler toplamından birinci denklemde dört olması gerekiyor. Bakın buradaki eksiler birbirini götürür. B bölü B bölü bir dörde eşitse B'miz de buradan dört olarak gelecektir. Aynı şekilde ikinci denklemimizdeki kökler toplamımızda D bölü eksi D bölü C. C'mizi eksi altı olarak bulmuştuk. Burada da eksi bir ile dördü toplarsam üçe eşit olur. Eksiler birbirine artı yaptı. D bölü altımız üçe eşitse D'miz de buradan on sekiz olarak bulunur. Hepsini toplayalım. Eksi bir, eksi yedi, eksi üç, on sekiz daha cevabımız Adana seçeneği gelecektir. Farklı bir beş soruyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.